Alimler diyor ki men vecedallah femaze fakat. Ve men fekadallâhe femaze veced. Bu dünyada Allah'ı bulan hiçbir şey kaybetmemiştir. Ve men fekadallah femaze veced. Allah'ı kaybedense her şeyi kaybetmiştir. Bakın bu çok muazzam bir sözdür. Dünyada Allah'ı bulan her şeyi kazanmıştır. Dünyada Allah'ı kaybeden her şeyi kaybetmiştir. Eğer gerçekten bir Müslüman Rabbini tanıdı, Rabbine kulluk yapmaya çalıştı, farzlarla ona yöneldi, onun peygamberine itaat etti, onun hiçbir kaybı yoktur. Ama bir adam da var, dünyaya gönderildi, 100 sene yaşadı, dünyanın patronu oldu, dünyanın zengini oldu ama Rabbini tanımadı kardeşler. Her şeyi bildi ama Rabbini bilmedi. Her şeyi tanıdı ama Rabbini tanımadı. Her işlevi bildi ama dünyaya gönderilme gayesini bilmedi. Asıl o büyük bir kaybla kaybetmiştir. وَمَنْ فَقَدَ اللّٰهَ فَمَاذَا وَجَدْ. Asıl kayıp, asıl husran işte budur kardeşler. Dünyaya geldik, Rabbimizi tanımadık. Bu dünya hayatında ölüp gittik. O namazın lezzetini almadık, duanın lezzetini almadık, anne baba itaatın lezzetini almadık, Müslümanlarla beraber oturmanın lezzetini almadık, ölüp gittik. İşte o en büyük kayıp, en büyük husran bizler içindir kardeşler.